Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Mozilla Firefox'ta reklam engelleme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Reklam engellemek istiyorsanız AdBlock'u kullanabilirsiniz. Firefox için AdBlock kullanmak ücretsizdir. AdBlock'u geliştirmek için, geliştiriciye destek vermek için bağış gibi seçenekler ya da premium sürümü satın alabilirsiniz. Bu tabi inisiyatife bağlı ama AdBlock'u kullanıp reklam engelleyici eklentisini aktif hale getirebilirsiniz. Bunun için Firefox'un eklenti mağazasını açmanız gerekiyor. Aslında Firefox'un eklenti mağazasını açtığınızda buradan AdBlock eklentisini eklediğinizde AdBlock'u ekliyorsunuz. Bu AdBlock'u Firefox'e kurduğunuzda, eklediğinizde siz de reklam engelleyici servisini Firefox'te aktif hale getirebilir ve bu sayede Firefox'te reklam engelleme işlemini başarılı bir şekilde ortaya koyabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.